Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, hafta sonunu geçirdiği Baba Ocağı Rize'de bir dizi program gerçekleştirdi. Adalet ve Kalkınma Partisi Rize İl Teşkilatı'yla bir araya geldiği toplantıda teşkilat mensuplarına seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze şeridindeki saldırıları ve işgaline sert tepki gösterdi.
Biz çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek, bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Çıktı bir tanesi, affedersin terbiyesizin teki, parlamentomuzda Mahmud Abbas konuşturulmalı. Kim bu? Yeniden Refah'ın bir tane adamı var. Kafadan da galiba sıkıntısı var onun. Mahmud Abbas'ı davet etmediğimizi sana kim söylüyor? Biz davet ettik ama Mahmud Abbas maalesef bize olumlu cevap veremedi. Biz de tabii bundan sonraki süreci ona göre işleteceğiz.
İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan sözlerine Türkiye'den tepkiler peş peşe geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan sözlerine tepki gösterdi. Yılmaz, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Uluslararası Adalet Divanı önünde soykırım ve savaş suçlarıyla yargılanan, Gazze'de kalıcı ateşkes ve barış yerine çatışmaları bölgeye yaymaya çalışan, insani değerlerin içini boşaltan Netanyahu yönetiminden Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik hadsiz ifadeler yok hükmündedir ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Cumhurbaşkanımız insanlık vicdanının sesi olmuştur dedi. Dışişleri Bakanlığı, Adolf Hitler'in sonu nasıl olduysa İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun sonunun da aynı olacağını ifade eden bir paylaşım yaparak tepki gösterdi.